Biz ecdadın zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem diyen diye haykıran bir milletin evlatlarıyız. O yüzden mazlumun yanında olmak, zalimin karşısında ses vermek bizim için bir tercih değil, bir vicdan borcudur. Unutmayalım, susmak zalimin ekmeğine yağ sürmektir. Ama hakkı haykırmak insan kalmanın en onurlu ifadesidir.
Üniversitemizin imkanları gün geçtikçe artıyor. Özellikle kampüste birçok şeye ulaşmak artık eskisinden çok daha kolay. Sayın Rektörümüze görev aldığı günden itibaren üniversitemize yaptığı katkılardan dolayı ben de Konyalılar adına teşekkür ediyorum.
UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Eşrefoğlu Camii hangi ilçededir?